Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok fazla bilinmeyen E-CASH isimli coin'i inceleyeceğiz. Kısaltması XEC diye geçiyor. ZEC diye okunuyor. 21 Temmuz'dan bugüne kadar arkadaşlar güzel bir yükseliş yakalamış. Gördüğünüz gibi grafiğinde düzeltme yapa yapa sürekli bir sıçrayış yakalamış. Maksimum arzı 21 trilyon arkadaşlar. Dolaşan arzı ise 18 trilyon. Arzı arkadaşlar çok fazla. Fakat yine de sınırlı olduğu için, yani 21 trilyon bile olsa arzı sınırlı. Bir Dogecoin gibi arzı sınırsız değil. Arzı sınırlı olduğu için gelecekte iyi paralar kazandırabilir. 24 saatlik işlem hacmine baktığımızda 800 milyon dolarlık işlem gerçekleşmiş. Market sıralaması 203. Çok güzel bir sıralaması var şu an. İlk çıktığı günden arkadaşlar şu ana kadar 17x yapmış gördüğünüz gibi. Maksimum arzına baktığımızda arkadaşlar, yani 21 trilyon olup 24 saatlik işlem hacminin 800 milyon dolar olması bu coin için az bir hacim arkadaşlar. Evet, şimdi bu coin'in sitesine bakalım. Arkadaşlar böyle değişik bir sitesi var. Projesiyle cezbeden XEC Coin ilerleyen zamanlarda fiyatı ve grafiğiyle coin yatırımcılarına güzel paralar kazandırabilir. E-CASH arkadaşlar elektronik nakit olarak kullanılmak üzere tasarlanmış bir kripto para birimidir. E-postaların icadının çevrim içi olarak doğrudan mesaj göndermeyi mümkün kılması gibi E-CASH de çevrim içi olarak diğer kişilere doğrudan para göndermeyi mümkün kılmaktadır. Böylelikle birçok hizmet ödemesi için E-CASH kullanılmaktadır. E-CASH bir kripto para birimi iken Bitcoin ABC işletmelerin E-CASH ağı ile etkileşim kurmak ve bu ağı korumak için kullandıkları yazılımdır. Bitcoin ABC yazılımının arkasındaki ekip de aynı isim altında faaliyet gösteriyor denmiş. Banka hesabına ihtiyaç duymadan ödeme göndermek ve almak için e-cash'i kullanabilirsiniz. Her ülkede mevcuttur ve dünyanın herhangi bir yerinde sınır ötesi ödemeler göndermek ve almak için kullanabilirsiniz. Arkadaşlar e-cash için şu özelliklere bir bakalım. Elektronik nakit olarak tasarlanan bir coin türüdür. Her dakika ve her saniye değişen bir yapıya sahiptir. E-posta ile değişip nakite çevrilme özelliği ile çok tercih edilir. Kişilere direkt olarak para gönderme imkanı sağlar. Bitcoin yazılımlarının seçtiği ve sürekli kullandığı türdeki yatırım araçlarını kullanır. Bu sayede daha hızlı ve etkili şekilde çalışıp yüksek yatırım imkanı sağlar. Arkadaşlar burası çok önemli. Banka hesabı bulunmadan cep bank gibi yöntemler ile para gönderme imkanı sağlıyor. Ayrıca bu hizmeti 7/24 vererek birçok kişinin dikkatini ileride çekecektir arkadaşlar. Arkadaşlar bu coin çok alınıp satıldığı için fiyatı çok fazla değişkenlik göstermekte. O yüzden destek ve direnç noktalarına dikkat ederek alıp satalım. Şöyle TradingView'den baktığımızda arkadaşlar ilk çıktığından şu ana kadar arkadaşlar 17x yapmış. Düşeni kırıp hızlı bir şekilde yukarı çıkmış. Her düşeni kırdığında arkadaşlar böyle yukarıya yukarıya adım adım yükselmiş. Tanınmasıyla bu coin'in değerinin anlaşılmasıyla daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Şu an 32 seviyelerinde, başında 3 tane 0 var. Uzun vadede arkadaşlar para kazandırır diye düşünüyorum. Örneğin Shiba Coin'e baktığımızda Shiba Coin arkadaşlar toplam arzının arkadaşlar 1 katrilyon olduğunu görüyorsunuz. Neredeyse 1000x yapmış arkadaşlar. Bu çok yüksek bir oran. E-CASH henüz 17x yapmış. Bundan birkaç yıl sonra e-cash'in 1-2-0 atabileceğini düşünüyorum. Ama yine de yüklü miktarda alım yapmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Küçük bir miktarda alarak dijital donanım cüzdanınıza gönderip beklerseniz ileride iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Çünkü projesi gayet güzel arkadaşlar. Size anlattığım gibi. Twitter hesaplarına baktığımızda arkadaşlar eCash'in 16.000 takipçisi var. Arkadaşlar şurada eCash'in geliştiricisi Emi Sekit'in inandığı en önemli hedeflerden biri hem Bitcoin hem de Ethereum için gerçek bir rakip bulunmalıdır. Yani arkadaşlar E-CASH şu an hem Bitcoin'e hem de Ethereum'e rakip çıkmış. Rakip olacağını duyurmuş eCash'in geliştiricisi. Bu coin'i geliştiren kişinin arkadaşlar buradaki hedefinin ileride ne olacağını göreceğiz. Evet arkadaşlar, E-CASH coin böyle. Yine de çok yüklü miktarda alım yapmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar.